Eskiden rahmetli dedem anlatırdı. Buralar bambaşkaymış. Bir yeşil ki bildiğin gibi değil. Çok cömertmişsin. Hayvanlar yemekten çatlarmış. Her taraf ekin, aha bu boy. İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa garazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti. Muhtaç etme beni şu pezevengine. Ben el mel öpmem. Çok ağrıma gidiyor yahu. Ne olur ver şu yağmuru. Ver, yoksa durum kötüdür. Sidik zoruyla idare ediyorum bilmiş ol.
Bugün yağmur duasına çıkacağız. Ver Allah'ım ver, çok cana ver demişler bu duada. Hadi başlayalım. Doğru Sorular Soruyorum Podcast şovunu dinliyorsunuz. Ben Deniz Özalp. Evet, doğru sorular soruyorum. Basit cevaplar arıyorum. Aradığım basit cevapları her zaman bulamıyorum. Gidiş yolundan ne öğrenirsem kârdır diyerek yoluma devam ediyorum. Uzun zamandır önümde duran bir dosyadan bahsetmek istiyorum. Bitti mi? Bitmedi. Bitecek gibi de değil ama genel çerçevesini anladığımı düşünüyorum. Biraz sorunun data ve bilim kısmı ya da yapılacaklar politikası değil de diğer tarafından ele alırsam nasıl bir şeyle karşılaşırım diye yola başladım. Neyden bahsediyorum? Susuzluktan sordum. Susuzluk nedir? Su nedir sorusuyla başlayabilirim belki. Biraz küçültelim. <laughs> Yaşam mücadelemizin ilk gerekliliği yerine koyabileceğimiz bir besin, gıda, sıvı yok. İhtiyacımızın muadili, ikamesi yok. Sınırlı bir doğal kaynak. Toplumsal bir değer. Yaratılış gerekliliğinin ötesinde kentlerin, sürdürülebilir bir tarımın, yaşamın, yerleşik olabilmenin ve kültür olabilmenin ilk ve öncelikli ihtiyacı. Bizim köklenme hikayemizin, Anadolu'lu olmamızın, yani Anadolu'nun, bozkırın, akarı, katığın, aşın, insanın eşlikçisi. Su.
Az gelişmiş diye anılan memleketlerin demiş Hikmet Birand, hepsinin ya kurak bölgeye yakın, bitişik ya da kendilerinin yarı kurak olmaları dolayısıyla önemlidir demiş. 1957 tarihli Anadolu Manzaraları kitabında bu kitap Tema Vakfı yayınları tarafından tekrar tekrar basılıyor. Ve doğa anlatımı o kadar güzel ve naif ki doğayı anlatmak böyle olmalı dedirtiyor insana. Bana dedirtti en azından. Oysa güncel dilimiz doğayı farklı anlatıyor. Oysa güncel dilimiz doğayı farklı anlatıyor. Biraz hükmetme, biraz uzlaşmama, biraz uyumlanmama var. Efsanelerimiz, mitlerimiz, hayat derslerimiz, anlatılarımız fazla su ve az su durumlarını aktarmış. Her iki durumda da doğanın insandan intikamı, tanrıların cezası, insanlığın ölümü olmuş. Suriye çöllerinde bulunan antik şehir Palmira, tüm su kaynaklarının şehre yönlendirildiği bir üst uygarlık kurmuşken şu anda çöl olmuş toprakların kalıntılarını inceliyoruz ve bu tarihi kent hakkında fikir edinmeye çalışıyoruz. Mitolojide Butimar bir gün denizin kuruyacağını düşünerek tasalanan ve bu sebeple hiç su içmeyen bir kuştur. Butimar, Pers mitolojisinde deniz kuşudur ama sonunda susuzluktan ölür. Susuzluk ve dolayısıyla kuraklık ilk önce yağışlarla ilgilidir. Daha sonra kültür, gelişmişlik seviyesi. Kuraklık ve savaş, kuraklık ve kültür, kuraklık ve gelişim çok uzak konular değil. Anadolu'da kuraklık hep varmış ve de gelecekte de olacaktır. Geçmiş hikayelerimizde de yağmur duası ve kuraklıkla mücadele eden köylüler hep varmış ve yine olacak. Mezopotamya'da Toros eteklerinde kuru tarım koşulları mevcutmuş. Suudi Arabistan'da Neolitik dönemde V şeklinde duvarlar bulunmuş. Yani su birikebilen kuyulardan bahsediyoruz. Tarım ve sulama kültürel olarak aktarılan ve kültürü etkileyen bir sistem oluşturur. Fakat su politikaları üretmek, teknolojiyi kullanmak, yapay zekayı bu alanda kullanmak mümkün. Özellikle tarımda vahşi sulama yöntemlerinin azaltılması gerekiyor. Türkiye'de %68 oranında salma sulama yöntemi kullanılıyor. Tarım sulama yöntemi bu kadar önemli mi diye sorabilirsiniz. Kullanılabilir suyun %74'ü tarımsal sulamada kullanılıyor dediğimde durumun önemini biraz daha kavruyorsunuz. %13'ünü içme ve günlük suda kullanıyoruz. Kalanlarını da sanayide kullanıyoruz. Bir adet ayçiçeği büyüklüğünde bitkinin su ihtiyacı günlük 1 litreymiş.
Sadece günlük ve bir adet ayçiçeğinden bahsediyoruz. Düşünün biz insan olarak günlük işte bizim bir insanın 2,5-2,5 litre su içmesi öneriliyor. Ve diyelim ki ortalama bir insan 65 kiloysa diyelim 65 kiloluk 1,70 boyunda bir insan için günlük su ihtiyacını 2,5 litre olarak tanımlarsak bir bitkinin yetişebilmesi için, meyve verebilmesi için, yağ olabilmesi için, ayçiçek için konuşursak çekirdek olabilmesi için günlük bir su ihtiyacı 1 litre. Böyle düşününce konuya ben su konusuna hiç bu şekilde yaklaşmamıştım ya da suyla alakalı çalışmaları incelemeye başladığımda tarıma bu kadar çok su gittiğiyle alakalı açıkçası fikrim yoktu. Daha doğrusu tarımda kullanılan suyun depolanmayan, havzalanmayan, işte yağmurla biriken sular olduğuyla alakalı. Aslında bahsettiğim şey vahşi sulama ve zihnimde böyle bir görüntü kalmış. İzlediğim, tükettiğim şeylerle alakalı tarımla ilgilenmeyince ve çok detaylarını bilmeyince bunun böyle olduğuyla alakalı bir fikir edinmişim ve %74-75'lik bir su tüketiminin tarıma gitmesi benim için bir ne denir ona, oyunu değiştiren bir bilgi oldu benim bakış açımda ve daha derin bir susuzluk hissettim. Sanki deli gibi nefessiz kalarak içsem de susuzluğum artık asla geçmeyecek gibi. Çünkü imkansız hikayeyi görmeye başladım. Bizim yaşayabilmemiz için suya ihtiyacımız var. Su olmazsa da gıda yetiştirebilmemiz ve tüketebilmemiz mümkün değil. Ve tarım sulamasında çok büyük bir su kaybımız var. Bunların hepsi de önlenebilir. Susuzluk üzerine okurken ve hazırlanan raporları incelerken herkesin aynı şeyleri söylediğini fark ettim. Aslında temel ihtiyacın su politikalarında ve kaynak kullanımında köklü değişikliklere ihtiyacımız oldu. Suyun sorumluluğu bireysel müdahaleye ve çabasına bırakılıyor. Tıpkı karbon ayak izinin azaltılma sorumluluğunun da bireye bırakılması gibi. İklim, kuraklık, kıtlık bunların hepsi uluslararası afetlerdir ve dahli olan, yani olumlu ya da olumsuz etkisi olan ülkeler, ülke politikaları, sonra firmalar, organizasyonlar, kar amacı gütmeyen toplum yararına çalışan kuruluşlar, Dünya Sağlık Örgütü gibi. Sonra sistemler ve nihayetinde birey olarak insandır.
Bu düzenleme hiyerarşik ilerlemelidir. Benim fikrim. Yani tüm okuduğum analizler sonucunda ve son dönemdeki popüler iklim değişikliğiyle alakalı popüler yaklaşımdan yola çıkarak söylüyorum. Fakat popüler kültür bu sorumluluğu birey çabasına yüklemiş durumda. Bu da sonuçsuz bir tüketim kültürü ve çarkı yaratıyor. İklimi korumak için yine tüketiyoruz. Plastik yerine cam pipet alırken, deri yerine vegan deri üretirken, karbon ayak izi az restoran açarken, sürdürülebilirlik eğitimi vermek için şehir şehir uçarken, vegan saç makyaj malzemeleri üretirken, vegan et üretirken, sürdürülebilir showroomlar için sürdürülebilir malzeme alırken, o malzemelerin üretimini yaparken, yapılan showroom'u en çok tüketim yapılan AVM'leri açarken tüketme çarkının içindeyiz. Doğru yapılan şeyler yok mu derseniz var elbette ama sistem aynı. Hindistan'da yaşama çark dendiğini buraya eklemek istiyorum. Çark dönüyor, yaşamın devam etmesi gerekiyor. Oysa yaşam ölüyor bu çark içerisinde. Firmaların, yeni iş alanlarının, iş başlıklarının hepsinde sürdürülebilirlik, vizyon ve misyonunda toplum yararını gözeten iklim ve ekosistem korunmasına karşı duyarlılık not düşülüyor. Sistemin dönüşmesi niyeti gerçek olabilir ama bu niyetin tüm paydaşlar tarafından benimsenmesi gerekiyor. Susuzluk, çölleşmeye, biyoçeşitliliğin tehlikeye girmesine, ekolojik sistemin bozulmasına, kirli sudan kaynaklanan hastalıklara, malnütrisyona, fakirliğe, ekonomik problemlere, çatışmalara ve nihayetinde savaşlara sebep oluyor. Dört bir yanı her türlü doğal kaynaklarla dolu Afrika, fakirlik, açlık ve temiz su noksanlığı ile mücadele ediyor diye aktarırken Emani Tavil'de tam da susuzluğun evrildiği kronik problemleri aktarıyor Independent gazetesinde. Buna nereden geldim? Bu kişiyi tanımıyorum fakat şu soruyu yönelttim. Yani susuzluk çalışmasını yaparken Afrika neden susuzluk çekiyor? Çünkü biz bir politik bir değişikliğe gideceksek bunu çok çok önce, yıllar önce Afrika ile başarabilmemiz gerekiyordu. Çünkü hem susuzluk hem açlık hem hijyenle alakalı çok büyük problemler yaşıyorlar. UNESCO, bilmiyorum, ben doğduğumdan beri kampanya yapıyor herhalde Afrika için. Ve dedim evet sahi Afrika neden bu durumda? Ağaçların kesilmesi, yeşillendirme yapılmaması, yanlış sulama, Çad Gölü'nün 1960 sonrası küçülmesi ki %90'ını kaybetmesinden bahsediyoruz, kurumasından bahsediyoruz gibi gerçekçi sebepleri var Afrika'nın durumuyla alakalı. Politik durumları elbette göz ardı etmiyorum. Politik geçmişi elbette göz ardı etmiyorum. Başka ülkelerin çıkarları doğrultusunda oluşan bu süreci elbette göz ardı etmiyorum. Fakat bunların dışında yapılması gereken ve yapılmamış olanlar nedir derseniz bu sıraladıklarımdır. Öyle gözüküyor okuduğum tabloda.
Tarım alanlarının %50'den fazlasını kaybettiğini de eklemek istiyorum. Bu çok büyük bir oran. Yani düşünebiliyor musunuz? 1960 sonrasında 60 yıllık bir süreçte kaydedilen değişim tablosu bu. Sudan ucuz deyimi anlamını zaman içerisinde yitirdi. Suyun maliyeti yaşam oldu ki politik bir gönderme yapmak istiyorum. Sudan ucuz hiçbir şeyimiz de kalmadı açıkçası. Havadan sudan konuşmak deyimi anlamını yitirdi. Su ikamesi olmayan pahada ağır bir doğal kaynak oldu. Buğday, çavdar, arpa bozkırlıdır. Davar da bozkırlıdır demiş Hikmet Birand Anadolu Manzaraları kitabında. Bayıldım ben bu sözü açıkçası. Çok bizi anlatıyor. Yani söylediğim gibi Sayın Birand'ın dili çok güzel ve çok Anadolu'ya özgü bir anlatımı var. Susuzluk da bu topraklardandır diyor. Bozkır'da kuraklık da olağandır diyor. Şunu da ben eklemek istiyorum. Atalık tohumlarımız gibi uyumlandığımız bu toprakların bereketi kaçmasın dilerim. Tüm bu susuzluk dosyalarını inceledikten sonra ve uzun zamandır önümde beklettikten sonra sanırım söyleyebileceğim yegane şey bu olurdu. Ve bu afetin edebi ve kültürel tarafı da var. Size bahsettiğim mitler var, geçmiş tarihimiz var, şehir efsaneleri var, filmler var. Bu alanda çekilmiş Necati Cumalı'nın yazdığı bir öyküden filme dönüştürülmüş Metin Erksan'ın yönettiği susuzluk ve insan ilişkilerini anlattığı filmi Susuz Yaz. Türk sinemasında uluslararası ilk ödül alan film olmasının ötesinde doğa problemlerinin sosyal hayatı ve ilişkileri nasıl etkilediğini anlatıyor. Filmin çekimi sonrası yaşananlar da susuzluk kadar acı bir gerçeklikte ilerlemiş ve yönetmeni Sayın Erksan'ı oldukça üzmüş. Ben de sizinle beraber öğrendim bu hikayeyi. Sizinle beraber derken okumaları yaparken susuzluk üzerine çekilen filmlere ya da kitaplara bir göz atarken bu filmin hikayesini öğrendim ve biraz da o hikaye içerisindeki çatışmalarla paralel gördüm filmin devam sürecinde yaşananları. Filmin ana karakteri Osman, köylüleri susuzluk ve yaz kuraklığı mücadelesine çaresiz bırakmış ve Çatışma hem doğaya hem de insana karşı başlamış. Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü alıyor bu film ve Türk sinemasının uluslararası ilk ödülünü alıyor 1964'te. Daha sonra olacaklar ise Habil Kabil hikayesi gibi ki Habil Kabil hikayesi işte birbirine düşen iki kardeşi anlatıldığı bu hikaye filmin içerisinde de var. Filmin sonrasında yapımcı Ulvi Doğan ile yönetmen Metin Erksan da birbirine düşüyor. Ve Ulvi Doğan ne yazık ki filmi ihanet ediyor. Galiba bunu söyleyebilirim. Öncelikle filmi Berlin Film Festivali'nde yönetmenin adını değiştirerek başka bir isim vererek Metin Erksan'a ihanet ediyor. Sonrasında da filme müstehcen ek görüntüler ekliyor. Yani filmin çekimleri bittikten sonra yeni ek görüntüler çekiyor ve hem yönetmenine hem de diğer oyunculara saygısızlık yapmış oluyor ve o ek görüntülerle beraber biraz daha müstehcen olarak geçebilecek bir filmi Amerika'da ve Avrupa'da pazarlıyor ve orada sinemalarda gösterimini sağlıyor. Bu da elbette ki hem oyuncuları hem de yönetmeni Metin Erksan'ı oldukça üzüyor. Yapımcı Ulvi Doğan'ın yarattığı bu hayal kırıklığı Fatih Akın'ın 61. Cannes Film Festivali'nde sanırım 2008 yılı olması lazım. Onun notunu almamışım. İtibarını iade etmesiyle sonuçlanıyor. Cannes'ın Klasik Filmler bölümünün jüri başkanlığını yürüten Fatih Akın bu bölümün açılışını Susuz Yaz filmiyle yapıyor ve bu Susuz Yaz filmi ilk çekildiği orijinaline sadık bir şekilde ve yönetmenin adı Metin Erksan'la beraber yapılıyor ve itibarı iade edilmiş oluyor. Susuzluk probleminde bireysel girişimden ziyade su politikası ve üretim tüketim düzenlemelerinde dünya genelinde bakış açısı dönüşümü, gelişimi ve bazı konularda değişimi sağlamalıyız. Genel çerçevede konuşursam. Ve altı çizilen temel konuları da şöyle özetlemek istiyorum. Suyun bilinçsiz tüketimi, özellikle tarımda, yanlış kentleşme politikaları, su havzalarının yapılaşması, tarımsal sulamada su kaybı yani vahşi sulamada, yöreye uygun tarım yapılmaması, ormanlık alan tahribi, madencilik, enerji yatırımları gibi, yanlış ve amaç dışı arazi kullanımı.
Tüm maddeler Profesör Doktor Doğançay Tolunay'ın derlemesidir. Fakat benim okuduğum raporlarda, yurt içi ya da yurt dışı tüm raporlarda aşağı yukarı zaten altı çizilen başlıklar bunlardı. Ve Sayın Tolunay çok güzel derlediği için de onun özeti üzerinden size aktarmak istedim. Biz Anadolu'yuz diye düşünmekte ısrar etmek istiyorum. Hikmet Birand'ın anlattığı Anadolu'da. Evet, kuraklık bu topraklarda var, gelecekte de olacak ama akıllı davranabiliriz, bir çözüm üretebiliriz. Daha önce de bu topraklarda bu çözümler üretilmiş ve dilerim ki mutlu yaşayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendi suyumuza gayri kendimiz sahip olacağız. Gayri aşağı dağlara salmayacaksın suyu. Önce bizim dağlara sulanacak. Artanını vereceksin komşulara.
Vazgeç istersen bu işten. Komşular razı gelmez suyun kesilmesine. Sonra çok kavga dövüş olur.
Yahu sen ne biçim adamsın? Yapmak istediğim şey de senin de menfaatliğin var. Ters ters konuşma böyle, antikeliğin lüzumu yok.
Ben olacakları söyledim sana.
Hiç kimseler bir şey yapamaz. Su bizim değil mi? Ne şehir isterse o şekilde kullanırız.
Su toprağın kanı ha. Kimse bu işe rızasıyla evet demez. Milletin dikine gitmek iyi değildir.